Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok iyisinizdir, her şey gönlünüzce olsun sevgili Oğlaklar. Bugün sizlerle birlikte Rumi açılımı yapacağız. Kasım ayına özel bir açılım sevgili canlar. Normalde bilenleriniz bilir, rutinim benim. E, tarotla genel açılım yapıyoruz zaten e, ay başında. Sizlerle birlikte, sizler için. Ama bu sefer de Rumi'den de yapmak istedim sevgili canlar. E, Rumi'nin maneviyatını alalım istedim efendim. İlk önce enerjilere bakacağız. Enerjileriniz hangi yönde olacak Kasım ayı için. Ondan sonra da Rumi açılımımıza geçeceğiz. Sevgili canlar, o güzel enerjilerinizi gönderin. Odaklanın lütfen. Evet, hemen başlayalım. Elbette ki abonelerime ve yeni abone olacak olan bütün canlara niyetle efendim. Her daim niyetim bu yönde. Aynı zamanda benden özel danışmanlık almak isterseniz de beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz. Evet, bakalım enerjilere. Enerjilerde böyle bir uzaklaşmak istediğiniz enerjilerde olacaksınız. Kasım ayında bulunduğunuz yerde durmak istemeyecek, belki bir tatil ihtiyacı e, hissedecek olabilir, olabilirsiniz. E, bağlılıklarınız var, bağlılık çalıştıracaksınız Kasım ayında. Sevgili canlar, ama e, dengeye gelmeniz lazım. Denge çok önemli, dengesizsiniz diyor e, kartlar bize. E, bu enerjilerde olacakmışsınız sevgili oğlaklar. Hemen Rumi'ye geçelim efendim, bakalım Rumi neler söyleyecek sizler için. İlk kartımız gelsin. Bakın, denge demişti. Denge geldi. Çok güzel uyum. E, kartların birbiriyle uyumları harika. Birbirlerini çok güzel destekliyorlar bu konuda gerçekten. Evet. Eee... Asılı kalan durumlar var efendim Kasım ayında. Ee, askıda kalacak, belirsiz olan durumlar var. E, netleşmeyen durumlar var. E, aile ile ilgili bazı sıkıntılar yaşayacak olabilirsiniz Kasım ayı içerisinde. E, net olmayan, belirsiz olan, şüphe olan durumlar var. E, dengemi kaybettim, artık huzur istiyorum diyeceksiniz. Kasım ayında huzura ihtiyacım var. Evet, enerji kartlarında da uzaklaşma gelmişti sizler için. Huzur diyeceğiniz bir ay efendim diyor. Devam ediyorum sizler için.
Evet. <laughs> Bakın yeni başlangıçlar var burada. Ee, kendinizle alakalı. Belki öğrencisiniz, e, belki yeni eğitimler almak istiyorsunuz enerji alanlarında, bizim gibi e, bu tarz alanlara yönelecek olabilirsiniz. Bazı oğlak burçları aranızda kolektif bir açılım bu. Sevgili canlar, uyanları alın, uymayanları evrene gönderin lütfen. E, bu alanlarda da hisler, e, sezgiler çok kuvvetli. E, adalet beklediğiniz durumlar var efendim. E, kendinizle alakalı. E, bu adalet yerini e, bulacak. E, biraz muhalefetsiniz. E, her şeye muhalefet oluyorsunuz. E, biraz buralara dikkat edin kendinizle alakalı. E, siz bir padişahsınız, siz bir sultansınız. Bunu unutmayın. O yüzden her şeye muhalefet olmayın. E, adalet er geç yerini bulacak dedi Kasım ayında. E, sevgili canlar sizler için. Evet, devam ediyoruz. Evet, zafer kazanmak istediğiniz, çok emek verdiğiniz, artık e, başarıyı elde etmek istediğiniz, artık ben bu zaferi kazanmalıyım dediğiniz e, bir durumda olacak Kasım ayında. E, ama buralarda biraz böyle içe kapanık, biraz yoksunluk, beklediğiniz şeyler olmayabilir. Başvuru yaptıysanız e, lütfen herkes durumuna göre alsın. Bir beklentiniz var. E, buralarda biraz yoksunluk olabilirsiniz. E, kendinize güvenin efendim. Gücünüz sizde var. Dediğim gibi burada hem padişahsınız. Yani beni izleyen sevgili e, canlar, e, erkekse padişahsınız, kadınsa siz sultansınız efendim. Bunu unutmayın lütfen. Ne yaşarsanız yaşayın. O güç sizde var. Kalbinizin sesini de dinlemeyi unutmayın. Peki bakalım şifa kartlarının mesajı ne olacak sizlere efendim? Sana çeşitli seçenekler sunuluyor. Senin için en iyi olanı bulman için çabala. Bakın, e, kalbinizin sesini dinleyin demişti Rumi de bize. E, şifa kartlarım da bunu destekledi. Seçenekler gelecek. Çok güzel seçenekleriniz var. Kalbinizin sesini dinleyerek e, doğru olanı bulabilirsiniz efendim. E, doğru kararlar verebilirsiniz dedi kartım size. Efendim açılımımız bu yöndeydi. Kolektife şifa olsun. Uyumlanmak isterseniz bu açılımla abone olmanız yeterli sevgili canlar. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın sevgili Oğlak burçları.